Abi orman yangını, orman yangını diyoruz. Orman yangını, orman yangını diyoruz. Şimdi şu olaya bakın. Orman yangını, orman yangını. Geceleyin içmişler. Sonra bu şişe gelecek, şu çalının buraya düşecek. Bak buraya. Sonra bu çam ormanları bir güzel. Bak. İçmişler, içmişler abi. İçmişler, içmişler. Görüyorsunuz. Şu güzelim ormanları bu şişeler yakıyor. Niye? Mercek etkisi gösteriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne yapacağız şimdi bunu? Bunu yanmayacak. Şimdi arabama da alamam ben bu alkol şişesini. Bunu alacağım. Yanmayacak bölgeye atacağım. Tamam. Elimi de batırdım. Pis reziller. Gecenin yarısında.